Merhabalar, bu bölümde derin öğrenmede kullanılan aktivasyon fonksiyonlarını anlatmaya çalışacağım. Bir sinir ağındaki nöron, en sayıda girdi alan ve tek bir çıktı üreten temel hesaplama birimidir. Bir yapay nöron X girdilerin W ağırlıkları yani weight'ler toplamını hesaplar ve bias değerlerini ekleyerek aşağıdaki gibi bir Y çıktısı üretir. Yani öncelikle bizim buradan gelen, girişten gelen değerler bu ağırlıklarla çarpılır. Sonrasında bias değeriyle toplanır. Sonuç aktivasyon fonksiyonu üzerinde uygulanarak uygulamanın çıktısı oluşturulur. Aktivasyon fonksiyonu burada y değerini kontrol etmek için, yani bir nöronun aktif olup olmayacağına karar vermek için kullanılmaktadır ki biz zaten son videoda da burada görmüştük tek katmanlı bir yapay sinir ağını, yani çıktıya bir değerin iletilip iletilmeyeceğinden karar verilip verilmeyeceğinden bahsetmiştik. Bunu insan üzerinde bulunan bir sinir ağına benzetirsek, diyelim ki kolumuza dokunduğumuzda çok hafif bir dokunmada bunu hissetmeyebiliriz. Ancak sert veya sivri bir cismin değmesiyle, sert bir değmesiyle burada bir acı hissederiz. Yani bir eşik değeri vardır. Bu eşik değeri geçtiği zaman bunu biz hissederiz ya da hissetmeyiz. Buradaki aktivasyon fonksiyonu da tam olarak bu işlemi yapıyor. Yani nöronun aktif olup olmayacağına karar vermek için kullanılıyor. Aktivasyon fonksiyonları bu yönüyle derin sinir ağları için önemli bir özelliktir. Genellikle aktivasyon fonksiyonlarının ne olduğu konusunda kafa karışıklıkları olabiliyor. Aktivasyon fonksiyonları basit bir fonksiyon olabilir. Yani x eşittir x kare olabilir ya da y kare olabilir. X eşittir 2y olabilir ki bunların benzerlerini de göreceğiz zaten. Sık kullanılan aktivasyon fonksiyonlarının ne işe yaradığını göreceğiz. Birinci fonksiyonumuz buradaki step fonksiyonu. Bir eşik değeri alarak ikili bir sınıflandırma çıktısı, yani 0 veya 1 üretir. Genellikle çıkış katmanında kullanılır. Yani son aşamada kullanılır. Bundan bahsediyor. Atıyorum gizli katmanlar arasındaki verileri iletmek için değil de en son aşamada şuradaki çıkış katmanına veriyi iletip bir karar algoritması, yani sonuç 0 mı 1 mi, bununla ilgili bir çıktı üretmek için kullanılır. Şimdi bakın burada bir fonksiyonumuz var bizim kullandığımız. Step fonksiyonunun adımlarını kullanmış. Öncelikle burada bir fonksiyon oluşturmuş. Fonksiyona göndereceği değerler eksi 5 ile 5 aralığında 0.1 farkla, yani 4.9, eksi 4.9, eksi 4.8, eksi 4.7 şeklinde başlayıp 4 0'a geliyor. Daha sonra 4.5, 4.6, 4.7, 4.8 şeklinde 5'e kadar gitmesini sağlıyor. Burada NumPy'da bir kullandığımız arange fonksiyonu var. Bu fonksiyon aracılığıyla adım adım arttırılarak oluşturuluyor. Daha sonra bu değerler bir dizi olarak, burada tabi dizi oluşuyor. Yani Diziden kastımız tuple olabilir, liste olabilir. Liste değişkene fonksiyona gönderilip burada sıfırdan, eğer x sıfırdan büyükse bunu fonksiyona basacak. Değilse, sıfırdan büyük değilse sıfır olarak bunu çıktı olarak oluşturacak. Bakın burada baktığımız zaman da eksi 5 ile 5 aralığında değerler gönderiliyor. Sıfırdan küçük değerler için 0 çıktısı elde ediliyor. Sıfırdan büyük değerler için de 1 çıktısı elde ediliyor. Yani burada bir sınıflama karar verme algoritması kullanılmış. Burada doğrusal bir fonksiyon var. Genellikle çok tercih edilmiyor. Bunların türevleri alınıyor ikinci aşamada. Yani geriye yayılım algoritmaları var. Tekrar 50 adımda diyelim, 100 adımda tekrar tekrar bu weight değerlerinin hesaplanması için işlem tekrarlanıyor. Dolayısıyla step fonksiyonu derin öğrenme algoritmalarında çok fazla kullanılmıyor. Bunun yerine sigmoid fonksiyonu kullanılıyor. Bakın şu şekilde. En yaygın kullanılan aktivasyon fonksiyonlarından biridir. Yine bir karar verme işlemi yapılacaksa çıkış için 0 ya da 1 şeklinde çıktılar üretmemizi sağlıyor. Burada da bakın sigmoid fonksiyonu yine aynı şekilde bu aralıkta değerler gönderilerek fonksiyon üzerinde bir işlem yapılıyor. Ve bunun neticesinde bakın gönderilen değerlere göre şayet gönderilen değerler işte burada 0 ile 1 arasında değerler alıyor yine aynı şekilde. Bakın ama burada sıfırdan küçük değerler için komple, yani x'in sıfırdan küçük olduğu değerler için komple sıfır değerini atamışken burada y değeri yavaş yavaş arttığını ve maksimum 1'de sabit kaldığını görüyoruz. Genellikle çıkış yani bir karar verme işlemi için kullanılır. Tanh fonksiyonu da eksi 1 ile 1 aralığında çıktı üreten ve doğrusal olmayan bir fonksiyondur. Genellikle doğrusal olmayan fonksiyonlar kullanılır. Biz doğrusal fonksiyonları aslında kendimiz oluşturmuştuk makine öğrenmesinde, hatırlarsınız lineer regresyon şeklinde doğrusal bir şekilde gidiyordu. Burada ise doğrusallıktan pek fazla bahsedemiyoruz. Bakın şurada. Tanh fonksiyonu da gelen değerler üzerinde tanh fonksiyonu uygulanıyor ve çıktılar burada gördüğümüz gibi sıfırdan küçük değerler için eksi 1'e doğru gidiyor değerler. Sıfırdan büyük değerler için de maksimum 1 olacak şekilde artıyor. ReLU fonksiyonu var. ReLU fonksiyonu da gizli katmanlar arasında, yani bu katmanlar arasında ve genellikle veriyi iletmek için kullanılıyor. En çok kullanılan fonksiyonlardan birisi, belki de en çok kullanılan fonksiyon ReLU fonksiyonu. Doğrultulmuş lineer birim doğrusal olmayan bir fonksiyondur. ReLU fonksiyonu da negatif girdiler için sıfır değeri alırken pozitif girdiler için de x değerinin kendisi almaktadır. Yani artık burada 100 değeri de versek 100 değerini verecek bizi. Yani burada gelen veriyle karşılaştırma işlemimizi sağlıyor. Tabi negatif değerler için de burada sıfır değerini üretiyor her zaman.
Softmax fonksiyonu var. Çoklu sınıflandırma problemleri için kullanılan fonksiyon verilen bir girdinin bir sınıfa ait olma olasılığını göstererek 0 ve 1 değerlerini üretiyor. Bakın yine x değerler için 0 çıktısı vermiş bize y'de. Pozitif değerler için de şurada gördüğümüz gibi logaritmik bir şekilde artmanın olduğunu görüyoruz. Burada aynı şekilde maksimum bir değerini alıyor. Tabi buradaki biz aralığı da değiştirsek, atıyorum eksi 10'a artı 10 ya da eksi 100'e artı 100 de yapsak burada alacağı maksimum değer yine 0 ile 1 aralığında çıktılardır. Softplus fonksiyonu da sigmoid ve tanh gibi geleneksel aktivasyon fonksiyonlarına alternatif olarak sunulan fonksiyon 0 ile artı sonsuz aralığında türevde bir çıktı elde edilebilir. Burada gördüğümüz gibi bakın x değeri negatif değerler için sıfırdan başlıyor. Sonra hafif bir burada sızıntı yani artma oluyor ve sonra x'in aldığı değerlerin aynısını alıyor. ELU fonksiyonu üstel lineer birim fonksiyondur. Negatif girdiler hariç ReLU ile benzerdir. Negatif girdiler de ise genellikle bir sıfır alınan alfa parametresi almaktadır. Yani şurada baktığımız zaman ReLU fonksiyonu sıfırdan sonra artmaya başlıyordu. Bu sıfıra doğru artma işlemini yapıyor. PReLU fonksiyonu da parametrik ReLU olarak geçen aktivasyon fonksiyonudur. Negatif girdiler için ekstra alfa sabiti ile verilen girdinin çarpım sonucu çıktı olarak girilebilir. Bakın şurada bir sızıntı var. Buradan bahsediyor. Yani negatif değerler için sıfır değil de yine ufak bir eksi değer alma işlemini yapıyor. Swish fonksiyonu da Google araştırmacıları tarafından yeni keşfedilen bir fonksiyondur. Girdileriyle sigmoid fonksiyonunun çarpımını çıktı olarak üretmektedir. Uygulamanın çıktısı da burada gördüğümüz gibi. Genel itibariyle tüm fonksiyonları bu şekilde incelediğimizde şöyle baktığımız zaman bakın burada 0 ile 1 aralığı alanların zaten doğrudan biz konuştuğumuz gibi çıkış için kullanılacağını, bunun haricinde işte x değerlere kullandığımız ReLU gibi x değerlerini doğrudan alıyorsa bunların da katmanlar arasında, gizli katmanlar arasında kullanılacağından bahsedebiliriz. Bir sonraki videoda da ileri ve geri yayılım konusunu anlatıp uygulamaya başlayabiliriz.